Bir haber vardı bugün. Ahmet Necat'la ilgili İran Cumhurbaşkanı
Göster bakayım ne diyormuş.
<clears throat> bir yabancı bir sitede şunu şunu söylemiş. Mehdi'nin tekrar Mehdi'nin gel, gelişini Amerika engellemeye çalışıyor şeklinde.
Ee, Ahmet'in Necat nedir orada? Tercüme et bana.
E, Ahmet Necat şunu söylüyor hocam. Mehdi'nin gelişini Amerika engelleme planları yapıyor diye böyle bir sözü olmuş bugün.
Hmm.
Bu Orta Doğu'da Mehdi'nin geleceğini, kurtarıcının geleceğini ve bu savaşların da bu sebeple orada çıkarıldığını söylüyor hocam. Siz daha önce bunlardan bahsetmiştiniz maşallah.
Hmm.
Bugün de Ahmet Necat bunu tekrar söylemiş.
E şimdi ben bunu kaç yıl önce söyledim?
Çok oldu.
<laughs>
<laughs> Bayağı çok oldu.
Değil mi? Bak koskoca İran devletinin, değil mi? E, resmi lideri olan bir kişi ne diyor?
Evet. Evet. Amerika'nın orada bulunması ve amacının Mehdi'nin gelişini engelleme çabasıdır diye söylüyor hocam.
Ben her programda aşağı yukarı anlatmadım bunu. Yıllardan beri.
Anlattınız hocam. Evet, anlatıyorsunuz.
Bakın Ahmedinejad da e, resmi devlet açıklaması olarak benim dediğimin aynısını yıllar sonra söylüyor. Görüyorsunuz.
Maşallah.
Amerika hakikaten e, yanlış bir Mehdi inancından dolayı Mehdi'den çekiniyor, tedirgin oluyorlar. Mehdi çıkacak, işte kan dökecek, olay çıkaracak, şu bu falan böyle garip olay olacak zannediyorlar. Halbuki Mehdi kan dökmeyecek, kanı durduracak, şefkati, sevgiyi ve merhameti getirecek, dostluğu getirecek. Dolayısıyla Amerika'nın tedirgin olmasına hiç gerek yok. Amerika'yı da kurtaracak bir şahıstır Mehdi. Rusya'yı da, Çin'i de, bütün dünyayı da kurtaracak bir şahıstır.
İnşallah.
Bütün dünyaya feyizler, bereketler, hikmet ve güzel ruh ve nuraniyet Mehdi vesilesiyle gelir.
İnşallah.
Yani bir trafo gibidir o. Bütün dünyaya oradan elektrik dağılır. İnşallah.
İnşallah.
Ee, şimdi bunu Ahmedinejad'ın açıklaması ne demektir? Bütün bölgedeki Şii kardeşlerimizle aynı kanaatteler demektir.
Maşallah.
Tabii bütün Şiilerin, bütün Caferilerin ortak kanaatini açıklamış oluyor. Bu çok önemli. İnşallah.
Maşallah.
Dolayısıyla yakın bir zamanda inşallah kurtuluş var.
İnşallah.
İstediği kadar teröristler ayaklansınlar, olay yapsınlar. Bunların hepsi ahir zamanda olacağı belirtilen olaylardır. Ee, Fırat ve Dicle'nin olduğu bölgede, e, yani e, Fırat'ın kenarında diyor Peygamber Efendimiz, çok fazla kan akıtılacak, kan akacak. Çok büyük bir anarşi ve terör olacak. Fakat diyor bu Mehdi'nin çıkış alametidir diyor. Ondan sonra, Mehdi'den sonra ortalığın yatışacağı, düzeleceği, tamamen sakinleşeceği, barış, adalet ve huzurun tesis edileceği belirtiliyor.
İnşallah.